Yeni yerimizde ikinci videoyla sizlerle canlı yayında karşı karşıyayız. Son durum nedir, ne var ne yok göstereceğiz. Şimdi kuşlarımız böyle tarlada yayılıyor. Böyle bu taraftan yedi tane kümes yaptık bitişik nizam. İki tanesini karışma ve alt kuş için yönünü bu tarafa açığa verdik. Diğerlerini de göstereyim. Birazdan kuş uçuracağım. Bayağı elli altmış tane yeni kuş kanadı açtık. Şimdi bura karışma kümesimiz. Yan taraf alt kümesimiz. Konalgayı şimdilik uyduruk yaptık. Konalgayı tahminen buraya kadar geleceğiz. Yani beş metre diye düşünüyorum. Farklı fikirleriniz varsa yorumlarda belirtin. Kümeslerin önüne beş metrede konalga yapacağım. Ee, şimdi toplam yedi kümes demiştik. iki tanesi karışma ve alt kümes için yaptırdık. Çatısı yapıldı, kapıları yapıldı. Şu an geri planda çalışmalar devam ediyor. Burayı komple tele alıyoruz. Bugün bayağı tamamlandı. Bu tarafta beş kümes var. Ön taraf iki kümes. Bu beş kümesin iki veya üç tanesini kendim çitli için kullanmayı düşünüyorum. iki veya üç tanesini de alım satım için kullanmayı düşünüyorum. Yer geniş, yine kümes yaptırabiliriz. İnşallah eskiye döneriz. Eski damımda on altı on yedi kümes vardı. Şimdilik yedi tane ile burada başladık. Kapıların çerçeveleri falan monte edildi. Sacları monte edilecek ilerleyen günlerde. Boyaları yapılacak. Böyle. Bunların hepsi dıştan dışa iki kırk, içten içe ikiye iki diyelim. Böyle beş tane kümes yaptırdım. Biriketten iç dış sıvalı çatısı yapıldı. Tabi burada çoğunlukla kullanılan malzeme çarşıdaki eski damımdan çıkmayı depremden dolayı sökmüştük. Onların malzemelerini kullandık. Şu an çalışmalar devam ediyor. Burayı komple tele alıyorum arkadaşlar. Bu kümes on altı metre. on altı metre. on altıya böyle de beş galiba. Burayı tele alıyorum komple. Ee, bakacağız. Nasıl? Burada evimiz, yeni yaptığımız evimiz. Osmaniye Akyar Köyü. Buradayken şöyle göstereyim. Bakın hemen yanımızda arıcı komşumuz var.
Buradan yukarıda eski ayara doğru en az kırk elli ev mevcut. Hemen sağ tarafta gördüğümüz binalar üniversitenin binaları, yani fakülteler. Hemen binalardan Osmaniye'ye doğru Seyirtepe, Hasan Arslantaş tarafından böyle giriş yapılıyor. Osmaniye ayaklarımızın altında. İnşallah buradan Osmaniye'ye kuşu göndereceğiz. Başka yolu yok. Yani bir yerlere karışacak. Ama kuş şu an önümüzde görünen boşluğu geçmiyor. Yani garip kuşlar da bu boşluğa girmiyor nedense. Ee, sol tarafta köy var. Akyar köyü. Biz köyün en üstündeyiz, öyle diyeyim. Ee, bakın hemen yüz yüz elli metre altımızda evler başlıyor. Ee, e, garip yani kuşlar, giden kuşlar genelde önce bu istikamete gidiyor. Böyle evlerin üzerinden giderek ana yola düşüyor. Oradan gidiyor, Osmaniye'ye giriş yapıyor. Herhalde karışma kuşumuz da bu güzergahı izleyecek. Ee, yani bıraktığımızda bu ağaçların sağ tarafından, evlerin üstünden e, biz ana yol diyoruz. Yani D dört, D doksan karayolu. Oraya düşerek hemen zaten şu an görüntüde Osmaniye'nin girişinde sanayi mevkii var. Sanayi mevkiinden Osmaniye'ye giriş yapar diye düşünüyorum kuşları. Bu ara boşluktan geçmiyor. Bu ara boşluktan niyeyse yani yabancı garip kuşlar bile e, gitmiyorlar yani. Bu ara boşluktan korkuyorlar, çekiniyorlar. Böyle bir yer yaptık. İnşallah bu bölgeye de tam şu an ayaklarımı bastığım yere de bir kamelya düşünüyorum. E, güzel bir kamelya düşünüyorum. Tabii ilerleyen zamanda. Bahçemizi ektik. Bahçemizde marulumuz var, tere, turp, maydanoz, yeşil soğan, yeşil sarımsak. Şimdi kuşa geçeceğim arkadaşlar. Sizi boşa bekletmeyeyim. Hmm. İnşallah internet sıkıntımızı da çözersek daha güzel yayınlar da yaparız. Ama şu an canlı yayın harici yayın yapma, paylaşma şansım yok. Bilgisayarım yok daha doğrusu. Burası annemin babasından, dedemizden miras. yetmiş dönüm bir alana sahip. Sağ olsun teyzelerim, dayı çocuklarım filan bildiğin gibi kullan dediler. Biz de böyle yaptık. Şimdi buradan böyle bir tele almayı düşünüyorum komple. Arka bölgeyi tele kapatacağım. Yani yabani hayvan yok ama ola ki yabani hayvan girmesin diye böyle bir evin etrafını çevireceğim yani. Piriketten düşündüm ama bilmiyorum piriketten mi yaparım, beş sıra falan piriket yapıp üstüne tel yaparım. Bir şeyler yapacağım. Evi de etrafını çevireceğiz.
Şimdi kuşlarımızı, garip kuş yok arkadaşlar. Hep Osmaniye'den alıyoruz kuşları. Pazardan alıyoruz, ihalelerden alıyoruz. Ee, karışma tutsa almıyoruz. Geri gider diye. Gündüz uçabilecek köy kuşlarından filan almaya çalışıyoruz. Şu an yaklaşık iki yüz kuşumuz var. Bir önceki videoda da bahsetmiştim. Böyle eski kazıklarımızı getirdik, çaktık. Kazıkların devamı burada çok. Çıkın lan. İlla aldığımız kuşlarda pazarda alıyoruz, toplu alıyoruz. beş tane on tane aldığımız için e, hastadan, körden, topaldan da denk geliyor. Biz de yine Allah rızası için kuşları beslemeye devam ediyoruz. Ölümler oluyor. Burayı da yeni kazıkladım. Burayı alt kümes olarak düşünüyorum. Tabi aralarda açıklar var filan, bunlar kapanacak. Elektrik sistemi şu an yok. Elektrik sistemi yapılacak. Kamera sistemimiz var ama takılmadı daha. Yapılacak. Yaklaşık şu an iki yüz kuşumuz var. Şimdi sizlerle birlikte bunları uçuracağım. Daha randıman yok, performans yok ama bir hareket yapıyorlar gene de. Yeni açtım. altmış yetmiş tanesinin kanadını daha bir saat önce açtık. Ee, bu şekilde. üç beş tane de gitti az önce. Gidene güle güle, kalan sağlar bizimdir. Elbette burada bir kuş yapacağız. Şimdi birlikte uçuralım. Bakın, görüntüye bakın. Benim çok hoşuma gidiyor. Tarlayı alıyorlar. Aa! Ay! Uuu! Yerde kalanlar yirmi otuz tanesi yeni, daha dün aldım. Diğerleri de kırpık veya koltuktan yoluk. Kuşumuz böyle. Gıdamızı alıyoruz. Böyle şimdi kuşu bir çevireyim. Tarla geniş, kaçtıkça kaçıyorlar, gittikçe gidiyorlar ama bir düzene binecek. Bu tarlaya da inşallah buğdayımızı ekeceğiz. Yine e, mirasçılardan değil, mirasçılardan müsaadeyi aldık. Güvercinlerim için ortak buğday ekimi yapacağım. Fazlası olursa satarız. Böyle bir hesabımız, kitabımız var. Sürülüp ekilecek. Şu an güneş geliyor, görüntü alamayız. Ben güneşi arkama alayım. Öyle kuşu tekrar kaldıralım. <coughs> Geçtikçe geçiyor. Lan nereye? Hı!
Kümesleri bilerek bu tarafa yaptım. Buradan elektrik teli geçiyor. Ona diğer tarafa yapsam elektrik telini sarardı. Yani kanat çarpması olabilirdi. Bu şekilde yavaş yavaş kuşumuzu oturtuyoruz. Şimdi daha yeni açtık yarısının kanadını, onun için hemen konuyorlar. Yani gelecek haftaya biraz daha randımana biner. Ne derler, yol gide gide düzelir. Olacak inşallah. Biz bu işe sevdalıyız. Bu bizim tek tutkumuz. Çok şükür. Hadi oğlum, hadi oğlum. Bunlar dünkü getirdiğim kuşlardan daha yolu yordamı öğrenmediler. Böyle Atatürk çocukken dayısının çiftliğinde karga kovalarmış. Biz de dedemizin tarlasında güvercin kovalayacağız. Hayat devam ediyor. Neşemiz yerine geliyor yavaş yavaş. Evimizde de çok şükür eksik kalmadı. Düzenimizi kurduk. Durum böyle. Yorumlar var mı bilmiyorum. Yorumlara cevap vereyim. Garip. Saygıdeğer Ertuğrul hocam hoş geldin. Hoş bulduk. Adil tez zamanda bitirirsiniz inşallah hocam. İş bitmez, iş bitmez. Kuşçunun içi hiç bitmez. Ama <coughs> yavaş yavaş düzene giriyor. Bakın kara gümüş gittiydi geldi. Aslan parçası. Ha, adam adam. Demin beş altı kuş gitti arkadaşlar. Kara gümüş bakın gitti. Garip. Gezdi geldi ve konuyor. Bize bakın bir de arkadan geliyor vallahi. Gel. Gel. Daha bir saat oldu. Gelirler. Yani bura öyle hemen sağda solda yakında kuşçu yok. En yakın kuşçu altı yüz yedi yüz metre. Onun için sıkıntımız yok. Bir de dövünüyor vallahi. Göğalaca da geldi arkadaşlar. Haftaya daha randımana biner. Pazar günleri mutlaka canlı yayın yaparım bundan sonra. Kuşumuz şu an tabi askeri. Piç yani. Bir şey yok içinde daha. Bunu bir sisteme oturtturak illa bu sezon bitmeden bir güzel bir kuş sahipleniriz. elli tane, yüz tane. Ona göre bu işi yapacağız. Başka yolu yok. Yani bu kuş Osmaniye'ye gidecek. Osmaniye tabi Ee, buradan direkt kuş uçuşu. Yani ilk bölge sanayi bölgesi karışabileceğimiz. Sanayi bölgesi de yaklaşık iki kilometre var mı? Var. Gider yani kuş. Yani çarşıdaki arkadaşlarımdan kuş alırım. Daha ileride bölgelerdeki arkadaşlarımdan kuş alırım. Önünden kuş bırakırım. Bu kuş gidecek, başka yolu yok. Çok gitmez, az gider. Ama arkadaşlar bilmiyorum. Yani kuşu da bölüp geldiğim zaman ezandan bir on dakika sonra geçince bilmiyorum, buradan her kuş geri gidemez diye düşünüyorum. Öyle durum. Sorularınız varsa sorularınızla cevapla, cevaplayabilirim. Bu ara arkadaşlar güvercin aksesuarları satıyorum. Biliyorsunuz Osmaniye'deki ihalelerde haftada iki gün salı ve cumartesi günü Müslüm Sakar'ın kahvesinde, Çetin Keskin Timur'un kahvesinde, cuma günleri de Bircan Akbaş'ın kahvesinde ihale oluyor. Bu ihalelerde hem hesabı tutuyorum, aynı zamanda da güvercin malzemeleri satıyorum. Cumartesi günleri de kurulan pazarda yine güvercin malzemeleri satıyorum. Dün Suriye'den çok güzel çeşitler geldi. Bunları da Ertuğrul Hoca Osmaniye Güvercin Facebook sayfamda e, paylaşacağım. Çok güzel ziller geldi, halhallar geldi, e, mangırlar geldi. Zaten takımlar var, gümüş işleme takımlar geldi. Bunları da yine Ertuğrul Hoca Osmaniye Güvercin ve yine Ertuğrul Hoca Osmaniye Güvercin sonunda iki tane N olan Facebook sayfamda paylaşacağım. Ee, güvercin üzerine takı, ilaç, her şey var. Hem kendimiz kullanıyoruz hem de arkadaşlara yardımcı oluyoruz. Kuşlarımız askeri celap, içinde beş on tane kör topal sakat var. Ama her zamanki gibi Allah rızası için onlara bakıyoruz. Ee, şu an ağlarım bir yerde emanet yirmi altı tane. Onları hemen geldi. Karakanat da geldi. Gel, gel, gel. Vallahi karakanat gitti dediydi çocuklar. Karakanat da geldi. Gel, gel buraya oğlum, gel. Aslanım benim, kara gümüş geldi, göğ alaca geldi, kara kanat da geldi. Buraya kadar geldiyse bu selam verdi. Geri git kardeş, git, gez, gel. Allah bıraktı kendini arkadaşlar. Aslanım benim. İşte açık yerin faydası. Gel. Gel.
Gel giyin oğlum gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Yok. Geri yukarı eski köye doğru vurdu. Bunlara bir daha pırıltı yapayım ben. Lan bir taş bile bulamıyor be fırlatacak. Hı! Vurma tele vurma tele vurma, en büyük korkum. Onun için bu tarafa aldım kümesi ama. Gel. Yok kara kanat bu karaya kadar. Aha geldi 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 geldi. Gel oğlum gel in gel. Gel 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 bura gel. Gel yem var yem, sarı darı var gel. He. Çok fire vermedim arkadaşlar yerli kuştan dolayı. Yani bu kuşun hepsi yerli kuş. Yani biz insanların sözüne güvenerek alıyoruz. Osmaniye'de uçar veya gündüz tutsa diyorlar. Alıyoruz. Gel oğlum gel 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 gel. Allah daha yorulmamış. En az da on beş gündür bağlı bunlar. Fırsatım olmuyordu, açamıyordum kanatlarını. Gel oğlum gel. Gel gel gel. Gel. Geri köye doğru gidiyor. Gelir o arkadaşlar. Bu kadar gelip de bu kadar dolanıp da gelmeme ihtimali yok. Geri köye gidiyor. Karşıda arkadaşlar görünen deprem TOKİ evleri. Sol tarafta da var, ağaçların sağ tarafında da var. Bayağı maşallah şehir oldu yani. Şu an on beş yirmi blok görüyorum. Hemen arkamızda çamlık evler var. Ee, bir de neydi ora? Bir yer daha var. Şu arkadan araçlar geçiyor. Bilmiyorum videoda görebiliyor musunuz? Yaklaşık beş yüz metre ileride. Orası da bizim Erzin yolu dediğimiz yol. Yani e, bakın yoğun şekilde araç geçiyor. Erzin yolu, Göğdere üzeri, Osmaniye'den kestirme yol. Hemen beş yüz metre onun Osmaniye tarafındayız. Öyle diyelim. Bundan yaklaşık bir ay önce de ilk kuşumuzu tuttuk. Bir Adanalı tuttuk. Sahibi Ceyhan'dan çıktı. Ayağında numarası yazıyordu, aradık. Geldi aldı kuşunu. Ee, bilmiyorum bu yabancı kuş konuyorsa da, yani kuşların hepsi yeni olduğu için e, daha tanımıyorum. Ayaklarına da tek çeşit yapmadım. Ee, durum böyle. Arkadaşlar bilmiyorum, videomu sonlandıracağım.
Aykut Kaya. Abi inşallah tekrar güzel bir çıkma yaparsın. Bu sistem kuş tutmak çok zor olur. Hocam ağları İbrahim Gedik'ten neden aldınız? Orada yerleri iyiydi. Ya şimdi çıkma da tam bu köşeye düşünüyorum aslında. Yani bu evin, evle kümesin hemen benden tarafa buraya şöyle bir çıkma kümes düşünüyorum. Ama büyük değil. Çarşıdaki çıkma kümesim sekize sekizdi yani altmış dört metrekareydi. Buraya böyle altıya altı gibi filan bir çıkma düşünüyorum ama şu an değil yani. Belki bir çıkma kümes yaparım buraya altı metre yüksekliğinde. Sade karışma kuşu için. Yaparız ama bakalım. Şu an bazı sıkıntılarımız var. Onların bir üstesinden gerek Allah'ın izniyle. Her şeyi yaparız Allah nasip ederse. Sizler için son kez bir kuşları bir daha uçurayım. Çok da sıkıştırmak istemiyorum. Gerçekten kuşun altmış yetmişinin kanadını yeni açtık. Zaten ben ustaları bırakmaya gitmiştim. Açan <laughs> kovalamışlar. Hocam vallahi beş altı tane gitti dediler. Ben de canınız sağ olsun ne gitti, gidenleri görebildiniz mi dedim. Hocam kara gümüş dediler, kara kanat dediler, göğ alaca dediler. Bir beyaz gitti dediler. O beyaz gelmedi daha. Geldiyse de bilmiyorum yani. Kardeş bir ayar vereceğiz Allah'ın izniyle. Bu bizim sevdamız, tutkumuz. Son kez uçurarak videomu sonlandırıyorum arkadaşlar. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.